Evet arkadaşlar, bu dersimizde 39. uygulamamızı yapacağız. Start Drawing'de başlıyorum. Evet, öncelikli olarak gridimi kapattım. Gridimi kapattıktan sonra hemen çizim alanım ölçülerimi Zoom Enter All Enter'la güncelliyorum. Hemen ben kolaylık olması amacıyla Insert'ten Attach diyorum arkadaşlar. Çizimimi alıyorum. Evet, 39. uygulamamı aldım. OK dedim. Şuraya bıraktım. Hatta iki katta büyütsün. Şimdi arkadaşlar hemen bakıyorum. Çizimimi inceleyelim mi? Çizimi incelediğimiz zaman yüzlük bir tane eşkenar üçgen çizmemiz gerektiğini anlıyoruz öncelikli olarak. Daha sonra eşkenar üçgenden aşağıda bakın 45'lik bir durum var yalnız. Ona dikkat edelim. Onu düzenleyeceğiz. L Enter dedim. Hemen polar sisteme geldim. Polar sistemden 30'luk 60'lığın aktif olduğunu gördüm. Yani 30'un katları. Hemen tıkladım. Bakın elim düzdeyken 60 yazdım. Tıkladım. Daha sonra pardon 100'müş. Ctrl Z'ye daldım. 100 Enter. Daha sonra bakın buraya dikkat edelim. Evet, açım 60'tayken hemen buraya geldim. Burayı 100 dedim. Enter. Daha sonra kapattım. Evet. Bunu yaptıktan sonra buraya dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi şuradaki açımız tamam. Bunda sıkıntı yok. Fakat şurada iki tane 45'lik var. 45'te 15'in katlarını polar sistemden seçersem şuraya 15'in daha sonra tekrar L Enter dersem bakın tıkladım, çok basit. Bakın zaten dikkat ederseniz 60 ile 15'in katı olduğu için bakın bu açı da buraya denk geliyor. Buradan arkadaşlar bakın 60, elimi kıpırdattım. Tak, burası dikkat edin. Şu anda normal olarak 15, dikkat edelim. 30 ve 45. 45'i yakaladım. Tıkladım. Daha sonra aynı işlemi istersem aynalayabilirim, istersem L ile yaparım. Bakın dikkat edin. Yine bu 60. Elimi getirdim. 15. Elimi getirdim. 30. Elimi getirdim. 45. Evet. Sonra TR Enter Enter. Buraya dikkat edelim. Nereleri trimleyecekmişiz arkadaşlar? Şurayı trimledim. Şurayı trimledim. Şurayı trimledim. Şurayı ve en son olarak da bunu sildim. Ve çizimimi yapmış oldum. Daha sonra C Enter dedim. Bunlar hep merkezlerinde dairelerimiz var. 15'lik daireler. Hemen onu da tam buraya dikkat edelim. Merkezine çizdim. Merkezine çizdim. Sonra TR Enter Enter. Buraları trimliyorum arkadaşlar. Kolay bir şekil fakat mantalite açısından oldukça önemli. Ve şeklimi ne yapmış oldum arkadaşlar? Tamamlamış oldum.